Selamlar arkadaşlar. Bir kişinin doğum haritasında hava ve toprak unsurlarının enerjisinin baskın olduğunu, haritada bu vurgunun olduğunu gözlemlersek eğer bunu nasıl yorumlayabiliriz? Eğer buraya kadar olan bilgileri içselleştirdiyseniz bunu siz de yapacaksınız inanıyorum ki. Ancak son bir kere daha ben yorumlayayım sizler için. Her şeyin içinde var olan hava, frekansın, titreşimin, ışığın ve daha birçok bilinmeyen düşünce ve varlığın içerisinde yol aldığı hava. Bununla birlikte her şeyde her an ruh gibi var olan, ancak dokunulamayan, hissedebilen, kıldan ince, kılıçtan keskin bir zekaya sebebiyet verebilir mi acaba? Kişinin tüm duyu organlarının görme, işitme, dokunma ya da tatma, kısacası Jung'un sınıflandırdığı bilimsel bilgiyi oluşturan tüm bilinenlerin, tüm şeylerin objektif varlıklar, objektif bilimin temeli olan, yani bilinmeyeni bizler için, fizik beden için bilinir kılan toprak. Bu kişi de acaba düşünceleri, yani bilinmeyeni bilinir kılabilir hale gelebilir mi? Bu iki unsur soyut ve somut her ne kadar birbirine zıt görünse de, birleşemez olarak algılansa da esasında kulağa, kulağa işitilen, kulağa ilişen ses dahi hava unsuru tarafından taşınmaktadır arkadaşlar. Bu nedenle ses bizim için bir varlıksa bu varlık havadan kulağa gelir ve duyu organlarıyla bilinir hale gelir. Bu minvalde doğum haritalarında hava ve toprak unsurları vurgusu olan kişiler hava enerjisinin geniş düşünce dünyası, düşün dünyası ve entelekti, toprak enerjisinin ise bilinmeyeni bilinir kılma özelliği ile birleştiğinde tüm çelişkiler ortadan kalkacak ve hava enerjisi soyut olanı somutlaştırma imkanı bulacaktır. Bu birleşim bunu sağlayacaktır. Zaten hava ve toprak burçlarının yöneticisi olan gezegenlere bakarsak değerli dostlar, bu burçların yönetici gezegenleri aynı planetlerdir. Bu burçlar aynı planetler tarafından yönetilir. E bu durumda esasında bize gösterir ki bu iki element her ne kadar zıt görünse de aslında enerjiler doğru kanalize edildiğinde, doğru denge sağlandığında güzel bir birliktelik ortaya çıkacaktır. Her ne kadar doğum haritasında hava enerjisi vurgusu olan bir kişiyle diğer tarafta toprak enerjisi baskın olan, vurgusuna sahip olan iki kişiyi karşılaştığımızda bu kişiler birbirini tüketecek olsa da, tüketmeleri muhtemel olsa da Bir kişide bu iki unsurun enerjisi baskın olduğunda bu böyle, bu durum böyle çalışmayabilir arkadaşlar. Aksine bu kişide bir uyum, bu enerjiyi taşıyan kişide uyum söz konusu olabilir. Bu iki enerjinin uyumunu dengeli bir şekilde kullanmak şartıyla tabii ki. Denge şaşarsa her seferinde anlattığımız üzere kişi çıkmaza girebilir. Eğer denge şaşmazsa soyut düşüncelerine can verecek, sadece düşüncede kalmayarak hayallerini gerçeğe çevirecek bir birlikteliktir kişi için bu. Bu toprağın, toprak enerjisinin sağladığı mukavemetli ve sağlam zemin sayesinde hava enerjisinin şeyler dünyasında yenilikçi bakış açısını şeyler dünyasında yansıtmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Somutlaştırmasına sebebiyet verecektir. Aynı ses gibi değerli dostlar. Sesi göremeyiz, işittiğimiz için sesin varlığını biliriz. Ama ses ne yapar? Havada hareket eder. Frekans havada hareket eder ve biz havada hareket edip bize ulaştıktan sonra sesin olduğunu bilir hale geliriz ki duyu organları maddi her ne kadar olmasa da ses bunu bir maddi varlık gibi algılamamıza sebebiyet verir. Bu kişiler artık sadece dürtüleriyle, tutkularıyla, düşünsel dürtü ve tutkularıyla hareket etmezler. Tamamen içgüdüsel hareketlerden uzaklaşırlar. Hareket enerjisi esasında berekete dönüştürülebilecek bir zemin sağlamıştır toprak bu kişiler için. Bu sağlam zeminle birleşirlerse eğer, aynı zamanda uzun soluklu evrak işlerinde de, bürokrasi gerektiren işlerde de, memuriyet gibi işlerde de hiç rahatsız olmadan, sinir sistemlerine zeval gelmeden bu işleri de rahatlıkla yapabilecek mizaca bürünmüşlerdir esasında. Çünkü bu kişilerde mukavemet, güç, bir arada durma ve aynı zamanda entelekt bir arada gelmiştir doğum haritalarında. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek temennisiyle hepinize esenlikler dilerim.